Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle mister Beast morlarından yeni bir tane daha açacağız. Ama bu sefer ekstra üç tane daha geliyor. Ve e, size şunu söyleyeceğim. Bu videoya elli like gelirse bunu açacağım. Mutasyon büyük bir mister Beast, mister Beast e, moru arkadaşlar. Bunu açacağız. E, şimdi bunu açıyoruz arkadaşlar. Açtık. Açıyoruz arkadaşlar. Çok güzel.
Bekle bekle.
Bu, bu, bu çıktı arkadaşlar. Karakterleriyle arkadaşlar. Bir de bu çıktı. Karakterler. Zaten hep göstermiştim. Arkadaşlar şurada bir şey var. Belki bu çıkarsa böyle olabilir. Koyduk. Ve burada. Arkadaşlar ekstra bu ve bu çıktı. Arkadaşlar şöyle bunlar çıktı. Şimdi geldik buna. Açıyoruz. Yarı paketi. Bunlar var. Bakalım, ilk açıyoruz. Suyumuzu koyuyoruz. Çalkalıyoruz. Tamam tamam tamam. Yaptık arkadaşlar. Baktım. Her hepsi aynı. Açıyoruz bunu. Suyumuzu döküyoruz.
Asit dökülüyor. Şurada kalsın. Allah bilir ne çıkacak arkadaşlar. Şimdi kapatıyoruz. Şimdi arkadaşlar bunu otuz saniye çalkalayacağız. Sonrasında dökeceğiz ve olan olacak. otuz saniye geçti arkadaşlar ve döküyoruz. Ve karışım. Ve karakterler. İki saniye. Galiba yine aynı karakter gibi çıktı diye hissediyorum. Arkadaşlar iki saniye. Arkadaşlar yine geldim. Ve şimdi... Oo! Bir bu çıktı. Ve bu çıktı arkadaşlar. Bence çok güzel oldu. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Unutmayın, elli like gelirse mutasyon smarımızı açacağız. Herkese görüşürüz.